Minecraft Piramitli Sunucu 19. bölümden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün inanılmaz derecede geliştik. Biliyorsunuz ki Piramitli Sunucu'da hiçbir şekilde zırhım mırhım falan filan da yoktu. Bugün full gelişim yaptık be. Ama sardı. Baştan sona müthiş bir gelişimdi. Bugün yayındayız arkadaşlar. Saat 5.30'da Nonolive'dayız. Açıklama kısmından ve yorumlardan ulaşabilirsiniz. Yine Piramitli Sunucu'da oynayacağız. Yine efsane geçecek. Çok eğleneceğiz. Aynı zamanda Piramitli Sunucu'da daha fazla video gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu like atmayı unutmayın. Ya böyle butonu kırın, tamam mı? Tam şu anda. Neyse 5.30'da bekliyorum mutlaka yayın arkadaşlar. Direkt videoya geçelim. Cidden çok heyecanlıyım. Bayağı üzerinden yıllar geçmiş gibi hissediyorum resmen. Vallahi harabeye dönmüş her yan. Her yan yani, öyle böyle değil. Şuralara bak. Şuralarda ne alaka abi? Şurası niye böyle? Bir ara bana şuraya bir şeyler koymuştu. Şurada bir sandık vardı ama ne olduğunu hatırlamıyorum bile. Ama etrafı böyle kutsal hale getirmişti yani. Niye bilmiyorum. Videoda söylediğim gibi yayın dışı bayağı büyük bir kısmını şöyle temizledim gördüğünüz gibi. Çok az bir kısmı kaldı buranın. Temizleyebilirim. Birazcık ufaktan bir temizleyeceğim. Diğer arkadaşlarımın neler yaptığını, neler yapmadığını falan filan benim anlamam gerekiyor açıkçası. O yüzden biraz gezeceğim sunucuda. Bir şey çalacağımdan falan filan değil. Sadece görmek istiyorum yani açıkçası. Setten eser yok. Set de yapmamız gerekiyor kendimize. Biraz elmasın bir şeylerim varmış. Ondan biraz toparlayacağız bugün kendimize. Yani sıfırdan başlamış gibiyim ya şu anda. Allah Allah. Burada bir şey var. Burada bir demir farmı var. Çalışıyor mu bilmiyorum. Çalışıyorsa demir çalayım mı ondan? <laughs> Oy güller. Güzelmiş. Oğlum bunlar dolu mu lan acaba? Oy. La hayır. Vallahi ölürüm. Allah çarpsın ölürüm. Hayır. Doçla. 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 Hala doçla atabilir. Ya abi hiçbir şeyim yok mu ya? <laughs> Doçla. Öldükten sonra eşyalarım o çukurun içine düşmüş olmasın? Olmaz herhalde. Allah'ım burası ne? F'ye is back. Neler yapıyorsun sen Furkan? Sakin ol. Creeper hayır. Creeper hayır. Ya bir şeyler patladı ya. Bir şeylerim patladı ya. Tamam sakinim. Nereden ineceğimi bilmiyorum. Tamam. Lan ne olmuş buraya? Oha! Lan şaka yapıyorsun. Ne alaka abi yer altında böyle bir yer? Öf bayağı büyük. Çok büyük. Nerede saklıyorsunuz yemekleri ya? Hadi yemek lazım bana hadi. Hadi Vales. Pişmiş balık. Çiğ marino. Aha. Vallahi özür dilerim Vales. Gerçekten. İhtiyacın inşallah yoktur. Nereye gelmişiz abi? İnanılmaz bir sunucu ya bu. Cidden ya. Oğlum burası çok karışık. Nereden çıkacağım ben? Bir yerden çıkış yolu bulmam lazım. La oğlum eskiden buralardan lan. Ya nerede öldüm ben ya? Ne kinetik enerjiye maruz kalmak ne alaka? Nerede öldüm lan ben şimdi? Oğlum ağaç çok karışık. Nerede öldüm ben? Lan Vales toprakla kapatmış buranın üstünü. Şimdi anladım ben olayı.
Hayır, bir tane şalkırım yok. Ha tamam doğru. Ha şuradaymış zaten. Bu şalkır zaten boştu. Ben dolu zannetmiştim. Küreğim de yok. Şu şekilde çıkacağız buradan. Hemen direkt elmas set yapayım. Ben gelişeceğim bu sunucuda. Bayağı bir gelişmeyi düşünüyorum ya. Nasıl gelişeceğimi bilmiyorum. Ama gelişeceğim. Berk Muhammed doğum günü partime bekliyorum. Hediye getir. Herkes psikopat ya. Elmasları ver. Tamam, bayağı bir malzemem varmış aslında. Lan şuradaki bakırlar bile hala duruyor lan. Ciddi misiniz ya? Ulan siz ne kadar enteresan adamlarsınız ya. Başka ne vardı? Pantolon, bir ayakkabı. Bir set olalım. Şimdi bu sete büyü basmamız lazım. En önemli şeylerimizden biri bu. Kalkanımız burada. Tamam. Şimdi yapacağım şeyi anlatıyorum arkadaşlar size. Furkan'ın evine gidip zümrütlerimle beraber şey yapmam gerekiyor benim. Böyle iyi bir gelişim falan filan yapmam gerekiyor ama onun öncesinde Vales'in evine gidip bir level alacağım. Bütün bunları niye yapıyorum biliyor musunuz? Niye Furkan'ın evine, niye Vales'in evine gidiyorum biliyor musunuz? Sonuçta benim gelişimimi yavaşlatan, benim sunucudan soğumamı sağlayan kişilerden ikisi bunlar. Bir tanesi obsidyenle kapladı, bir tanesi de şey yaptı. Lavla kapladı piramidimi. Furkan üstelik lavla kaplamadı. Bir kere lavla kapladı. Daha sonra o lavı biz hallettik bir şekilde. Daha sonra ben kapak fotoğrafı hiç devamlılık yok dedi. Devamlılık olması lazım dedi. Buranın lav olması lazım deyip video dışında bir daha kapladı. İki kere üst üste lavla kaplayınca ben buradan görmüş olduğunuz gibi bak bak bir tane buradan kırıyorum, bir tane de buradan kırıyorum. Yani sadece bunu kırmam yeterliydi önceden. Şimdi bunu da kırıyorum yani. Çift katman, üç katman falan oluşturdu yani piramidimin etrafında. Bu sunucuda hiç kimsenin gizli bir yeri yok mu ya cidden? Nasıl yok ya oğlum, gizli bir yer olmaz olur mu lan? Nasıl gizli bir yer olmadan oynayabiliyorlar? Yok. Var, var be. Bence var, söylemiyorlar. Nasıl var ya? Oğlum şaka bir yana şu tarafı komple bitirmişiz. Neyse tamam, okey. Şimdi o zaman şey yapalım. Doğru gidelim Vales'e. Ağacı ben çok sevdim bu arada. Daha aşağıya gitmenin yolu burası mı? Ne oluyor lan? Abi ne olmuş lan bu? Oha. Oğlum neler neler lan. Çok güzel burası. Buradan buraya geçiş çok güzel. Çok hoşuma gitti. Aa, burayı öyle kullanmış, tamam. Başka nereyi kullanmış böyle çok güzel? Buradan oraya açılıyor. Adam yapmış resmen. Bir de bir yer vardı abi. Orayı da bulmam lazım benim. Şuralarda bir yerdedir o. Bir dakika. End'e gidebilirim, Enderman Farm'ına. Doğru. Doğru. Dur. Onu yapabiliriz. Şuradan aşağı inebiliriz diye tahmin ediyorum. Hep ben buralardan iniyorum. Ama buradan insem nereye ineceğim Allah bilir. Burası değil tam olarak. Sistemine de zarar vermek istemiyorum çocuğun. Küreğim de yok abi. Allah, ben ölüyorum. Abi ölüyorum. Abi burası biraz karışık. Özür dilerim Vales. Ya sistemin içi. Abi sistem çok güzel yalnız ha. Şöyle gelsek. Abicim ben burada ne yapıyorum? Özür dilerim Vales. Halledeceğim, özür dilerim. Evet, burası hala çalışıyor mu? Çalışıyor. Ben buradan level çalmam gerekiyor. Bu level kazmamı da tamir etsin istiyorum. Evet, nasıl çalıyorduk abi buradaki level'ı? Hayır, olmadı.
Nasıl yapıyorduk lan bunu? Oğlum ne oluyor lan? Sistemi bozmak istemiyorum ben. Fırına kaktüs koy, onları al. Şunları mı alacağım, üstten mi alacağım? Tamam, bu yanıyor. Tamam, burada sıkıntı yok. Tamam. Şalterleri indir. Ha, yeşil boyayı alacağım. Lan hiç level yokmuş lan. Abi hiç level yokmuş lan bunda. Hayır, hayır. Aa! Abi sistemi bozmuş olamam. Hayır. Lan nerede oğlum o? Abi bir şey de bozma ya. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Ray burada. Raylı vagon. Fırınlı vagon muydu lan o? Bence güzel. Kesinlikle güzel değil. Huni buradaymış bu arada, dur. <laughs> Sinirlerim çok bozuldu. O zaman benim yapmam gereken en önemli şeylerden biri... Oğlum buraya düzgün bir çıkış falan filan verse Vales çok güzel olmaz mı abi? Bence buradan hiçbir yere gidilmiyor. Hadi doğru End'e gidiyoruz. End ne tarafta? Şimdi bana End'in yerini söyleyin acılar. Vales'in hala şurası çalışıyor mu? Ya hayır. Lan Netherite setim buradaymış. Hayır. Kabul etmem. Vales Netherite setimi buraya koymuş. Bana ne, bu benim setimdi. Oy, aşağıdaki sisteme bak. Netherite setime bak ya. Nereye koymuş Vales onu? Ben de diyorum bu set nerede? Şuraya bak, kırılmazlık, koruma, tamir. Oy. Oy, bayağı iyi set. Set çok iyi. Netherite setimi almış adam ya. O Vales'in seti. Harbi mi diyorsun? <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım arkadaşlar. Al ya. Şurayı bir kapatalım ya. Oğlum buranın sistemi çok güzel değil mi ya? Harika. Netherite oluruz olmasına bir ara. Sıkıntı yok. Netherite olmak olmamak çok umurumda değil de. Abi doğru yöne mi gidiyorum ben? Tamam. Alev mi? İyiymiş. Neredeyim lan ben? Sistemi çok beğendim. Enderman senin içinden geçmem lazımdı ama. Kafamın canım istediği gibi Enderman de kesemiyorum arkadaş. Çok güçsüzüm ya. <laughs> Herkes rayla gelmiş. Hiç kimse rayla geri dönmemiş. Evet, neredeyiz? Oy, tam yerine ha, çok güzel. Buraları çok güzel yapmışlar. Her seferinde de aynı derecede şey yapıyorum. Şaşırıyorum. Şurayı da ben yapmıştım. Abi burayı niye böyle bırakıyorsunuz falan filan diye zannedersin. Evet, bana bir tane şey lazım şimdi. Enderman farmı lazım. Tamam mı? Ha, varmış burada bir tane, tamam. Bak bak, fener de koymuş yanına, çok iyi. Ey Allah'ım. Abi daha vurmadan 9 level oldum ha. Farkında mısınız? Çok iyi. Şunu bir kapatsam. Baş ağrıtıyor çünkü. Sesleri falan filan kısayım ben burada. Bir biraz vuracağız arkadaşlar burada. Aynen 40 level'a kadar vuracağım. Bu kimin acaba? Bence ooo, bu iyiymiş. Şş, bu farm çok iyi. Ama benim kılıcımda da süpürücü kenar falan filan var ya, bu çok iyi bak. Hedefimiz ne olsun acaba? Neler yapabiliriz?
Bu bir kaos sunucusu değil öncelikle. Bu normal. Herkesin düzgün oynadığı, küçük küçük şakaların olduğu, yeri geldiği zaman kocaman şakalar oluyor ama mesela bana yapılan şakalar bu arada sunucunun en büyük şakalarıydı ya. Gerçi Mervan Vales'in ağaç evinin de üstünü kaplamıştı değil mi? Öyle bir şey yapmıştı. Vallahi oluyor. Oluyor, geliyor, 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 geliyor. Gel. Vay maşallah. Vallahi, vallahi oldu. Hadi bakayım. Hacı gidin siz buradan. Tamam. Tamamdır hacı. Hadi gidelim. Lan hayır. Hayır. Aptal herifler, size bakmadım bile, öküzler. Abi öldürüyorlardı beni, inanılmaz ya. Abi boşluğa düşecektim, boşluğa. Vallahi boşluğa düşüyordum. Görüşürüz. Of, korktum. Abi inanılmaz ya. Az kalsın ölüyordum lan. Ciddi ciddi ölüyordum ya. Vay be. Oğlum piramidi de açtık ha. Neredeyse o. Allah. Piramide bak. Delik deşik oldu. Şuraya bakar mısın ya? Her yerinde delik deşiklik var ya. Yazık. Uğraşacağız yani tam olarak eski haline getirebilmek için. Yapacak bir şey yok hacı. Ben geldim hacı. Aa, bir sürü kitap. Vallahi bayağı tüy düşüşü müy düşüşü falan filan var ya. İnsanın alası geliyor direkt. Fazlalıkta bir şey bunlar, biliyor musunuz mu? Direkt alası geliyor insanın. Alışverişimizi yapalım. Öncelikle tüy düşüşü alırım bir dal. Bende var mı? Tabii ki yok. Sıfırım. Tamir 14. 14 bayağı fazla bu arada, almam. Neyse alıyorum lan. Bir dakika. Yeter mi acaba bu kadar zümrüt ya? Koruma lazım bana. Darbe. Korumadan 4 tane lazım. 2, 3. Ateş koruması ne alaka oğlum? Koruma. Aldım. Koruma. Ateş koruması 2 tane aldım ben saçma sapan. Niye? Ne alaka ya? Neden ateş koruması verdi bana orada durduk yere? Şimdi bunları bir basalım öncelikle. 4. Güzel. Kılıca tamiri basıyoruz. Bayağı bir gitti. Bunda tamir var. Bunda tamir var. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Tamir. Koruma. Tamir. <laughs> Niye de böyle bağırıyor? Koruma. Tamir. Aynen. Allah. Ha tamam, okey. Okey tamam. Tamiri bastığımız zaman kırılmazlık tamir oldu Elitra'da. Tamam. Amacımı gerçekleştirdim ben. Koruma tamirlik bir full elmas set yaptım. Bir de Elitra'mda kırılmazlık tamir var. Tamam. Bence güzel bir gelişim olduğunu düşünüyorum şu ilk etapta. Kalan zümrütlerimi de yayda sonsuzlukla aleve kullanırım. Zümrüt madeni. Tamam, zümrütümüz eksik olursa oradan alırız. Tamam. <laughs> Önce küreye bir tane şey basamıyoruz. Kürek için bir şey almamışız bu arada. O yüzden yaya full çalışacağız. Önce tüy düşüşünü basmak istiyorum ben. Tüy düşüşünü bas. 7. 7 gitti. Tamam, hemen giyiyoruz. Yay, alevi bas 2'ye. Sonsuzluğu bas 5'e. Yumruğu bas 7'ye. Mis mis. Güç 5 lazım buna bir tek. İnanılmaz. Abi hallettik lan. Ya gerçekten bunu yapmak istemezdim ama. Belki ileride geri koyarım. Belki koymam, bilemiyorum. Ama gerçekten çok uğraştırdın beni ya. Şu şey var ya. Fazlalığını geri koyacağım bu arada. Piramitimi çift kat lav yapıp bayağı uğraştırdı beni ya. O yüzden sırf yani yapacak bir şey yok. Özür dilerim. Ya ama tabii benim şeyim yok. Aynen. Level kasmam gerekiyor. Sonraki zamana mı bıraksak güç 5 olayını? Güç 5 sonraki zamanı mı? Bir daha ende gidip dönmek istemiyorum abi. Yeterli bence. Lan hiçbir sandığında Buradaki şey yok ki. Sandıklar bayağı karışmış. Hadi kürek de diyelim. 20 tane netherite lazım. Hatta ben şu anda bile netherite bulabilirim aslında istesem ya. Bu arada net bulabilirim şu anda. Gitmek istesem 20 tane netherite'ı bulurum ben dümdüz kazarak. Aynen lan. Direkt netherite olayım ya. Niye bekliyorum ki? Ben netherite olayım. Level da kasarım. Tamam mı? Level'larla beraber de şey yaparım abi. Gelirim burada. Son büyülerimi falan filan basarım. Geri kaldık. Biraz telafi etmiş oluruz. Neler gördü neler geçirdi. Hala ayakta. Resmen tarihi eser lan bu. İstanbul gibi piramit lan. Kaç savaş gördün hala ayaktasın ya. Rahatladım lan bu piramidi böyle görünce. Burası neydi abi? Aa, burası bizim en üst kat. Evimizin en üst katıydı. Hatırlayanlar vardır. Ben burayı yapmıştım. Bir alt kat zaten orayı biliyorsunuz. Labirent. Bir alt kat labirent. Bu labirenti zaten bilmeyen yoktur herhalde diye tahmin ediyorum. Ve kaybolmuş olabilirim. Sinirlerim bozuldu. Lan açıl işte. Kayboldum sandım. Alt kat, en alt kat köpeğimizin mezarı zaten arkadaşlar. İsmi Helal'di. Helal'in mezarı. Helal'in mezarını da bir ziyaret etmemiz gerek. Allah, sen ne yapıyorsun burada hacım? Farkındaysanız abi mantarlar falan filan çıkmış ve çok hoş bir görüntü olmuş burada. Sanırım bazı noktaların biraz karanlık olmasından kaynaklanıyor. Mantarlar kendi kendilerine oluşmuşlar burada ve çok güzel görüntü ortaya çıkmış. Piramidimizi ev gibi kullanmış olacağız geçici süreyle. Daha büyük, daha görkemli bir ev yapana kadar geçici olarak kullanacağız. Evet hacım, şimdi geldik Nether olayına. Nether'a gitmemiz gerekiyor bizim. Ama onun öncesinde ben Furkan'dan biraz yemek alacağım. Dur lan bir Mami'den alayım lan. Ben niye hep Furkan'dan alıyorum ya? Bir dakika, Mami'nin evi burası. Neresi tam olarak? Burası mı ciddi ciddi? Sanırım şurası ya. Ay çok güzelmiş lan. Ben bayağı Ay şurası da çok güzel görünüyor. Burası nereye çıkıyor? Mami ne yapmışsın hacı? Ay Mami. Mami. Lav gezer sesi. Ay canım benim ya. Lavcı. Çok sevimli gözüküyorsun sen. Mami beni çok şey yaptın. Etkiledin gerçekten kardeşim. Mami özür dileyerekten senden altın avuç alabilir miyim? Abi birinizin de yemeği tam olsun ya. Ha köylüleri burada. Kitaplar var. Çok güzel. Abi birinizde yemek yok. Aa, Donatello, Michelangelo, Leonardo, Rafael. Ninja kaplumbağalar buradaymış. Mami'nin alanını çok sevdim ben ya. Çok güzel duruyor ya. Görkemli, güzel yani. Bayağı iyi. Daha böyle fantastik, anladınız mı? Furkan'ınki daha modern. Mami'ninki fantastik. Bir de yanında yanardağ var Mami'nin. Yani buzdağının yanında yanardağ var yani. Hani nasıl bir fantazi dünyasıdır agam. Uçan adası da var. Adamın fantazi dünyası rengarenk ya.
Vallahi geldik buraya. Özür dilerim YBC. Girmediğin için aldım ya. Gerçekten. 64, 40. Ya sürekli birilerinden bir şey çalmak istemiyorum ama ne yapayım abi? Ne sıfırdan en sıfır mı yapayım yani? Otlanıyoruz sürekli. Nedir de böyle ağaçlı bir biyom bulabilirsem yatak yaparım. Oğlum ben buraya niye geldim ki? Şuraya bak, lavlar bile nasıl ne halde. Buraların altı full kazılmıştır diye tahmin ediyorum. Vales burayı bitirmiştir ya. Ben hemen gidiyorum acılar. Ben bayağı uzaklaşacağım. 72'ye 23. Bu ne lan? Abi bu ne? Adam Nether'a buzdan kale mi yapmış ciddi ciddi? Nether'a. Peki. Çok da güzel görünüyor ha. Bayağı da güzel ha. Ya. Aa, bir şey olmuyor lan buza. Vales'in gelmediği bir yerler nereler olabilir? Buralar olabilir mi? 43. katman. Daha aşağıya gidelim. Abi buralar ne? İnsan koymuş gibi maşallah ya. 20 tane netherite bulacağız. Amacımız bu. 20 netherite. Hadi bakalım. Ah be, Allah rızası için ya, yeter lan. Çok uzun süredir kazıyorum ha. Çok iyi, tamam, 6 tanecik kaldı. Oy, şaka mı? Harika. Abi salak mısın? Ne alakası var? Aynı chunk'ta mı? Nasıl oluyor lan bu? Bu chunk nereden geçiyor? Aynı chunk'tan mı verdin cidden? İnanılmaz. 11'lik 8 tane birden bulduk ha. Üçer üçer, ikişer ikişer verdi. 24 tane de 19 tane bulmuş olduk. Harika. Bak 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 bak. Koşarak kazıyorum. Hadi geliyor. Bu arada bayağı bir kuvars da yapmış olduk ha, farkında mısınız? Harika harika harika, devam. Oy! Oy, 20 21 3 tane daha bulsam çapalıyorum. Çapalayayım mı? Bence yatakla daha uzun sürerdi abi. 26 dakikada 20 tane, hatta 21 tane netherite buldum. Bak yatakla ya daha uzun sürerdi ya daha zor sürerdi. Çünkü yatak patlatmak öyle şey değil yani, hani zevkli okey ama basit değil. Uğraşıyorsun. Oy abi neler yapıyorsun? 2 23 etti. Arkadaşlar 27 dakikada 23 netherite. Tamam lan, dümdüz gidiyorum hacı. Bir tane karşıma çıkacak birazdan. Bla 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 bla. Allah Allah. Devam devam devam. Bozma bozma. Bu Allah, boz boz boz. Boz. Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır. Ölüyorum. Altın avuç kurtardı beni. Devam, bozma. Bozma. Artık söner miyiz? Ya başlayacağım karataşına ha. Bozmuyorum lan. Ne kadar güzel gittim lan. Çok uzun mesafe gittim. Dur dur, şunları bir alayım. Oo.
Ve geldi. Çapaladık arkadaşlar. Söylüyorum, 29 dakikada 24 netherite antik kalıntı ve gidiyorum ağacı. Hacı nereden çıkacağım bilmiyorum. Koordinatımız neresi? Oy! Eksi 500'e 1000'e gelmişim lan. Eksi 500'e 1000 nedir abi?
3 days later.
Al bakalım, misler misler gibi. Maşallah maşallah abi. Lav görüyorum, her tarafı kuvars görüyorum şu anda ya. Tamam, onlar orada şey yaparken ben burayı alayım. O ne lan? Yazık lan, işkence etmişler hayvana. Öldüreyim de şey olsun bari. O şekilde yaşamak istemezdim ben, anladınız mı? Onu öldürdüğüm için lanetlendim mi yoksa bunlar nedir? Ben o şekilde yaşamak istemezdim. Hayatta kalmak istemezdim arkadaşlar. Çok ciddiyim. Oğlum bu ne yapmış ya bu Muhammed buraya ya? Gidiyorum ben evime. Hadi yallah ya. Of. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bir tane de kürek için 5. Bitti değil mi bu kadar? Çapa için yapmaya gerek var mı? Yok. Netherite'larımı buraya koyuyorum. 15 tane netherite. Hadi biz de zenginliğimizi gösterelim. Hatta sandığın en başına koyuyorum. Altınlarla beraber. Elmas, netherite, altın. Hadi zenginlik göstergesi hacı. Kim 15 tane netherite hurrasını şöyle sandığına koyar? Aga ortam böyle bizde. Maşallah maşallah. Arkadaşlar alırım tekrardan hayırlı olsunlarınızı. Bu bölümde bayağı bir geliştik. Önce elmas set olduk. Piramidimizi tamir ettikten sonra şimdi de netherite set alıyoruz maşallah maşallah. Kürek de netherite'landı. Ve son olarak yapmamız gereken bir şeyler daha var. Onlar da arkadaşlar şey, çapa mı? Çapa istiyorsunuz. Okey, çapalayalım. Çapa da netherite oldu maşallah. Ciddi düşkünlük, meydan okuma tamamlandı. Helal olsun. Helal olsun agalar. Eyvallah, çok güzel. Son büyülerimizi falan filan basmak. Son büyülerimizi basalım. Aa, benim birazcık zümrüte ihtiyacım var. Çok hafif. YBJ zaten oynamıyor bu oyunu. YBJ'de zümrüt var mı? Yok. YBJ'nin maşallah her şeyde yerli yerinde ha. Hiç kimse bir şey yapmamış. Aa, 7 tane. Hadi 50 tane oldu. 50 oldu agalar. Çalmış gibi olmasın arkadaşlar. Dediğim gibi Furkan beni piramitle çok uğraştırdı. Aşırı uğraştırdı. Bu sebepten dolayı gelişimimi yavaşlattı. Beni oyundan soğuttu kendisi. <laughs> Dolayısıyla böyle bir şey yapmayı ben uygun gördüm şahsen. İleriki bölümlerde kimseden bir şey çalmayacağım ama gelişim aşamasında böyle bir iki otlanmak gerekiyor. Şöyle 2 tane alsam yeter. Tamam, çok iyi. Çok teşekkür ederim. Eyvallah, eksik olma. Çok çok önemli bir büyüdür ya. Cidden en sevdiğim büyülerden biri. Ve 12 istiyor. 20 var bende. Alev, sonsuzluk, yumruk ve güç 5. Bir sonraki hedefim dikenler sanırım basmak. Aynen, dikenler. Güzel bir gelişimdi. Gerçekten iyiydi yani. Elimizden gelenin fazlasını yaptık bence. Komple geliştik. Her yönden geliştik. Piramidimin de gerçek halini görmüş olduk böyle aylar sonra. Bakalım bir sonraki bölümde neler yapacağız. Bugün saat 5.30'da yine Nonolive'da olacağız arkadaşlar. Açıklama bölümünde aynı zamanda yorum kısmında linki var. Bugün mutlaka bekliyorum. Full gelişime devam edeceğiz. Aynı zamanda çok değişik başka sürpriz planlarım da var. Onları da sizlerle beraber canlı canlı oynayacağız. Bugün mutlaka canlı yayına bekliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiysen mutlaka like atmayı unutma. Bugün saat 5.30'da Nonolive'da yayındayız. Açıklama bölümünden aynı zamanda yorum kısmındaki linke tıklayarak gelebilirsiniz. Burada da arkadaşlar bir önceki bölüm var. Gerçekten bu da çok efsane bir bölümdü. YBJ'li, Yugolu, Garloşlu, Beratlı sunucunun nasıl bittiğine dair bir bölüm. Mutlaka tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da Piramitli sunucunun ilk bölümünden son bölümüne kadar bir oynatma listesi var. Buraya da tıklayıp onu izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Bekliyorum yayına. Hoşçakalın. Bay bay.